Yapılmış. Şimdi dostlar buradan hızlı bir şekilde Submit'e basıyoruz ve gönderimi başlatıyoruz. İkinciden de gönderimimizi yapmıştık. 20 idi. Hepsini yolladık. Bir tanesi. Buradan da gönderimi başlat diyoruz dostlar. 2383'tü, yenileyelim. 2413 oldu dostlar. Gördüğünüz gibi takipçiler de gelmeye başlamış. 0 dakika 1 saniye. Evet dostlar, hoş geldiniz. Dostlar yani gördüğünüz çok güzel bir şekilde takipçi atıyoruz. Uygulama güzel bir uygulama. Yani takipçilerimizi çok güzel bir şekilde atabiliyoruz dostlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani dostlar hızlı bir şekilde, çok basit bir şekilde takipçi arttırabiliyoruz. Çok basit bir şekilde takipçilerimizi artırıyoruz dostlar. Bakın, göstereceğim taktikle yapacaksınız. Sadece videoyu atlamadan izleyin. Sizin yararınıza dostlar. Ben sizin için söylüyorum. Videoyu atlamadan izleyin ki sizler de anlayabilirsiniz. Şimdi dostlar kanalımda Instagram'la ilgili, Instagram takipçi hilesiyle falan filanla ilgili bayağı bir video var yani. İstediğiniz kadar, istemediğiniz kadar video var. Hepsine göz atabilirsiniz dostlar. Hiçbir sıkıntı yok. Hepsine bakın dostlar. Hepsi mükemmel bir uygulamalar. Bakın mükemmel uygulamalar dostlar. Bunu sizlere söyleyeyim ben ilk öncelikle. Yani hepsi güzel. Hiçbiri sıkıntılı değil. Hepsi düzgün bir şekilde çalışıyor dostlar. Bunun sizlere ben garantisini verebilirim. Hatta şu an gidip deneyebilirsiniz. Bunu denedikten sonra. Şimdi dostlar neyse videomuza geçelim. Videonun konusuna geçelim. İlk öncelikle dostlar her şeyden önce bir tane fake hesap, tamam mı? Bir tane fake hesap açıyorsunuz dostlar, tamam mı? Abi böyle bir şey açtınız dostlar. Bir tane profil resmi ekleyin. İki tane de boş bir şey koyun dostlar. İki tane de boş fotoğraf ekleyin diyelim. Evet dostlar, bunları yaptınız. Hemen Instagram'a gelelim. Aşağıda sizlere bir tane link verdim. Dostlar videonun sonuna bir tane link, videonun sonunda dostlar reklamı geçemeyenler varsa onlar için de bıraktım dostlar. Videonun sonuna bakarak nasıl geçildiğini de görebilirler. Şimdi dostlar ilk öncelikle açtığımız fake hesabı buraya giriş yapıyoruz. Şifresini de buraya giriş yapıyoruz dostlar. Dostlar şimdi sizlere dediğim gibi atlamadan dinleyin ki yapabilirsiniz. Atlamadan dinlerseniz yapamazsanız ben size bunu söyleyeyim dostlar.
Girmedi. Herhalde şifreye yanlış yazdık dostlar. Evet dostlar, şifrem doğruymuş. Hemen hızlı bir şekilde kontrol ettim. Öyle hata veriyor ama siteye giriyor dostlar. Sizlerle beraber yapalım. Hiçbir şey yapmadım dostlar. Beni siteye attı. Hemen giriş yapıyorum. Hiçbir şey ellemeyeceğim ve beni siteye atacak dostlar. Bekleyelim. Şu an bekleyelim. Şimdi hata verecek ama otomatik olarak beni sitenin içine atıyor dostlar. Tamam diyoruz dostlar ama buraya geliyoruz. Buraya gittiğimiz zaman şimdi bize atacak şimdi dostlar. Biraz geç atıyor site ama sıkıntı yok. Şimdi bekliyoruz dostlar. Burada beklerken siz hemen ikinciye gelebilirsiniz. Burada isterseniz beklemeyin. Tekrardan basalım girişine. Evet, neyse orada girsin. İkinci ve üçüncü sitelerimiz de var dostlar. Buraya dediğim gibi girecek. Hemen ikinciye de dostlar girelim. Girdik. Evet, buraya da girişimizi yapıyoruz ve dostlar şimdi bakın beni burada iyi dinleyin. Bak yapamayacaksınız. Burada klik 2 var değil mi dostlar, link. Hemen oraya basıyoruz. Bak şu an hiçbir şeyi ellemeyeceğiz. Bastık Conti'ye arkadaşlar. Bakın evet dostlar, bakın benim istediğim yere şu anda geldik mi? Dostlar aşağı iniyorsunuz. 10 tane yollayabiliyoruz dostlar. Bir dakika orayı bulayım. Sıkıntı yaşanmasın dostlar, bakın. Buradan Auto Followers'a basıyoruz. Hemen çıkışımızı yaptık oradan da. Şimdi burada dostlar bakın 4 3 2 geriye sayıyor değil mi? Bakın saysın. Çarpı 2'ye basıyoruz ve cont ediyoruz buradan da dostlar. Evet. İstediğimiz yere geldik dostlar. Bakın dostlar, buraya kullanıcı hangi kullanıcı adına hangi profile göndermek istiyorsanız onun kullanıcı adını yazıyorsunuz ve arattırıyorsunuz dostlar. Evet, ben arattırdım ve bakalım bulmuş mu? Evet dostlar, beni bulmuş. Submit var dostlar. Submit'e basacaksınız. Göndereceğiz. Hemen ikinci yere girelim. İkinci yere girmiştik hızlı bir şekilde. Buradan da şey yapıyoruz dostlar. Evet, geldik buraya. Buradan da 20 tane yollayabiliyoruz. Tekrar evet buradan dostlar dediğim gibi onu yapıyorsunuz. Göndermek için. Şimdi biz göndereceğiz. Dostlar aynı şekilde buradan da login Instagram diyoruz. Giriş yaptan basmayın.
Evet. Hemen Murat bu diyelim. Giriş yap diyelim. İkinci ne oldu? İkinci gitti herhalde. Birinciden submit diyeceğiz şimdi dostlar. İkinci ne halde? Burası GG. Burada 100 yolluyor. İkinci niye GG oldu onu anlamadım dostlar. Hemen böyle olduğu zaman belki sizlerde de olabilir. Çıkış yapıyoruz. Şimdi ben tekrar giriş yaptım. Geldiğimizde zaten aynı sayfada olacağız. Bize atmayacak. Sadece buradan reklamı geçeceğiz dostlar. Ben hemen geçip geliyorum. Evet dostlar, ben hemen hızlı bir şekilde dediğim gibi gittim, yaptım, geldim. Şimdi dostlar gönderimi başlatıyoruz. İkinciden gönderim yapılmış. Şimdi dostlar buradan hızlı bir şekilde Submit'e basıyoruz ve gönderimi başlatıyoruz. İkinciden de gönderimimizi yapmıştık. 20 idi. Hepsini yolladık. Bir tanesi kaldı. Buradan da 100 tane yollayabiliyoruz dostlar. Buradan da gönderimi başlat diyoruz dostlar. Ve hepsine gönderimi başlat dedik dostlar. Birinciye dedik. Burası hepsini yollamış dostlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, 10 tanesini yollamış dostlar. İkinci de bir tane kalmış. Bu da kalsın, bu sitenin olsun dostlar. Bir şey olmaz. Bir tanesini atmayacağım ben. Burada göndermeye devam ediyor dostlar. Burada şimdi gönderiyor. 5 tanesini göndermiş. 95 olmuş burası. Yani bu da dostlar hızlı bir şekilde yollar. Sizlere bunu söyleyebilirim. Çok rahatlıkla dostlar sizler de yapabilirsiniz bu şekilde. Hemen dostlar Instagram'a girelim. Instagram'a da bir bakalım. 2383'tü, yenileyelim. 2413 oldu dostlar. Gördüğünüz gibi takipçiler de gelmeye başlamış. 0 dakika 1 saniye 4 saniye gibi kısa sürelerde gelmeye başlamış dostlar. 1413, 1415, yani böyle hızlı bir şekilde artacaktır dostlar. Siz burada beklemeye devam edin. Ben sizlere kanıtlı olsun diye buradan çıktım. Siz hepsini atın dostlar. Ben takipçi istemiyorum. O yüzden hiç atmayacağım. Sizler hepsini atın dostlar. Dediğim gibi dostlar videoyu fazla da uzatmak istemiyorum. Videom bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.
Evet dostlar, link nasıl geçilir sizlere onu da gösteriyorum. Şimdi dostlar, aşağıda size açıklamada bir tane link verdim, tamam mı? Açıklamadan linke basıyorsunuz. Devam etmek için tıkla var. Devam etmek için tıklaya tıkladık. Şimdi burada 5 saniye bekliyoruz, tamam mı dostlar? Bekleyelim. Linke git diyoruz ve hızlı bir şekilde geri dönüyoruz. Ve bir kere daha linke git diyoruz, tamam mı? Bekliyoruz burada dostlar. Ve bizi böyle bir sayfaya atıyor değil mi dostlar? Buradan en aşağı geliyorsunuz, tamam mı? En aşağı. En aşağı geldikten sonra burada diyor ki ben robot değilim'e basıyorsunuz dostlar. Ve aşağıdan indir butonu var. Bu indir butonuna basıyorsunuz. İndir butonuna da basalım. Bastıktan sonra dostlar burada da bekliyorsunuz 10 saniye. Evet dostlar, bekledik ve şimdi yüklüyoruz. Bakın dostlar, aşağı bir takipçiler APK dosyanı tekrar indirmek istiyor musunuz? İndire basıyorsunuz ve indiriyorsunuz dostlar. İndirme işlemi de bu kadardı. Bunu da umarım öğrenmişsinizdir dostlar.